Sezai! Sezai! Ümit! Ümit! Ümit!
Abla!
Sezai! Ümit!
Abla, abla.
Ümit!
Sezai abi. Sezai abi.
Kaldır beni!
Tamam, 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 tamam.
Kaldır!
Sezai abi.
Sezai abi.
Kaldırsana Ozan, Ozan yardım et.
Kaldır!
Ozan
Sezai abi.
Ozan, Ozan!
yardım et, yardım et.
Sezai abi.
O, Ozan, Ozan ambulansı çağır!
Dur, tamam, dur, dur, dur.
Ozan ambulansı çağır!
Arıyorum, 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 arıyorum anne.
Ozan!
Abla nabzı atmıyor.
Kaldır, kaldır!
Nabzı atmıyor. Ozan çabuk ambulansı ara.
Tamam, kaldır!
Ozan hadi.
Ay, sus, sus!
Çabuk, çabuk, çabuk ambulansı ara.
Ozan! Çabuk Ozan!
Arıyorum, arıyorum.
Ozan
Sezai abi, Sezai abi.
Kaldır, kaldır!
Tamam, tamam, tamam abla, tamam. Uyan abi, uy, uyan.
Eh, ben de gelebilir miyim?
Hanımefendi lütfen siz giremezsiniz.
Sezai geliyoruz.
Gidiyor.
Sami abi hızlan hızlan.
yüz jül elektroşok veriyorum. Yanıt vermiyor. iki yüz.
Nerede? Acil nerede? Hah?
iki yüz yıl hazırlan.
Hazır.
üç yüz yıl.
Hazır.
üç yüz elli jül.
Hazır.
Olmaz, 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 olmaz. Hayır, hayır, hayır. Lütfen, lütfen yalvarıyorum bir kere daha lütfen. Bir kere daha lütfen. Hayır olmaz, olmaz. Olmaz. Ay. O görüntüleri seyrederken senin ilişkimizle ilgili bazı şeyleri gözden çıkardığını fark ettim. Şimdi sıra bende. Ortaklığımız dahil, hayatta paylaştığımız her şeyi sonlandırıyorum. Yolun açık olsun.
Ha. İki dakika gel otur Allah aşkına ya. Harap ettin kendini. Geç, geç, geç.
Tamam.
Bir şeyler aldım ben. İster misin?
Yok Ozan'cığım, yiyemem şimdi. Koy sonra yenir belki.
Sen ister misin?
Yok yok dayıcığım ya.
Ümit'ciğim, e, sende İpek'in numarası var mı ablacığım?
Yok abla ya, niye?
E, benden al da bir arayıver.
Ben mi arayayım? Abla Allah aşkına ya. Biz niye arıyoruz o manyağı?
Ümit yapma, gözünü seveyim ya. Al şimdi babası hastalandı. Niye haber vermediniz falan der. Ben ararsam çünkü açmayacak. Al.
Hay Allah'ım ya.
Sezai amcanın hatırı olmasa ben onu yapacağımı biliyorum da.
Ozan Allah aşkına ne olur. Şimdi bunlara takılmayalım.
Yok abla şey kapalı, ulaşılamıyor diyor.
Şey yap, e, sesli mesaj bırak.
Sesli mesaj.
Hadi Ümit, hadi ablacığım.
Ay Allah. Üf. Ee, İpek Hanım merhaba. Ee, şey, şey Ümit ben. Ee, <clears throat> ya şey babam biraz rahatsızlandı da. Ee, ama merak etme şimdi durumu iyi. Biz hastanedeyiz şu an. Sen de gelsen iyi olur.